D C T arzına dair önemli gelişmeler, Borsa İstanbul'dan açıklama geldi.
Borsa İstanbul, D C T Trading'in halka arzı hakkında yeni detayları kamuoyuna duyurdu.
Bugün başlayan halka arz talep toplama süreci, yarın da devam edecek.
Yatırımcılar için büyük bir fırsat sunan bu süreçte dikkat edilmesi gerekenler ve önemli bilgiler haberimizde yer alıyor.
D C T Trading'in halka arzında talep toplama işlemleri yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar sürecek.
Arz, sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle yapılacak.
Halka arzda toplam otuz yedi milyon beş yüz bin T L nominal değerinde pay sunulacak ve pay fiyatı on dört T L olarak belirlendi. Talep toplama saatleri ise on otuz ile on üç arasında olacak. Yatırımcıların aynı Merkezi Kayıt Kuruluşu, M K K, sicil numarasına sahip emirlerinde sadece ilk gelen emirler dağıtıma katılacak. Katılım ve olası pay dağıtım miktarları halka arza katılım durumuna göre pay dağıtımı şu şekilde planlandı: bir virgül beş milyon katılım, yirmi beş lot, üç yüz elli T L, iki milyon katılım, on dokuz lot, iki yüz altmış altı T L. iki virgül üç milyon katılım, on yedi lot, iki yüz otuz sekiz T L, iki virgül beş milyon katılım, on beş lot, iki yüz on T L, iki virgül yedi milyon katılım, on dört lot, yüz doksan altı T L, üç milyon katılım, on üç lot, yüz seksen iki T L. D C T Trading'in halka arzında toplam pay satışı gerçekleştirildiğinde, halka açıklık oranı yüzde yirmi sekiz virgül sekiz beş olacak ve büyüklük yaklaşık beş yüz yirmi beş milyon T L olarak öngörülüyor. Halka arzın kullanım alanları toplanan fonlar çeşitli yatırımlarda kullanılacak, yüzde kırk, çırçır fabrikası, depo ve ekipman yatırımları yüzde on, şirket paylarının alımı ve yeni ortaklıklar kurulması. yüzde on, üretim kapasite artışı, güneş enerjisi santrali yatırımları yüzde kırk, işletme sermayesi.
D C T Trading, pamuk ve diğer emtia ürünlerinin ithalatı, transit ticareti ve ihracatını gerçekleştiriyor.
Ayrıca, Yunanistan'daki bağlı ortaklıkları aracılığıyla Avrupa'nın süpermarket zincirlerine kiraz ve yaban mersini satışları yapıyor. Şirket, özellikle tekstil ve gıda sektörlerinde geniş bir müşteri portföyüne sahip ve global piyasa
İçin önem sunarken, şirketin büyüme ve yatırım planları da dikkatle izleniyor.